Oynayalım. altı yıl aradan sonra işaret fişeği deposuna gidiyoruz. Aa buldum.
Fişeğimizi çalmış olmasın?
Yemin ederim buldum.
Şaka yapma.
Vallahi buldum.
<gasps> Fişek at.
Haydi bakalım, depoya geldik, depoya. Ya ben bu videoda ağlayabilirim ya.
Bot koşuyor abi.
Ben bu videoda ağlayabilirim. Bakarsa vuracağım.
Değil mi?
Ay! dört x sprey atılır mı lan M G ile?
Abi yok, biraz zor.
Oğlum biz zorları severiz.
Evet.
Ee, evet. Aslında kötüymüş.
Güzel günler mazide kalmış.
Bu şehir girdap günü. Bende var, en sarışınlar bende var. Önüme taş koysalar onu severim.
Taş taş. Kartallar niye yüksekten uçar bilir misin? Tosun amca.
Ne bileyim ben oğlum, kartal mıyım? Şimdi bir dakika dönüş yapıyorum, Arman burayı ayarlayacağım. <laughs>
Kartallar neden yüksekten uçar bilir misin?
Ya s**tir git, sikeceğim kartal. <laughs> Selam sevgili arkadaşlar, yepyeni bir videoyla. Dur lan, gözlük takacağım. Selam sevgili arkadaşlar, yepyeni bir videoyla karşınızdayım. Arkadaşlar bugün nostalji yapıyoruz. Çok öncelerden, altı yıl önce biliyorsunuz böyle videolar çekiliyordu bu komünite. Şimdi herkes birbirine sallıyor, birbiriyle kavga ediyor ama ben size o eski duyguları yaşatmak için bugün altı yıl aradan sonra işaret fişeği deposuna götürüyorum. Aa çok mu bağırdım, ne oldu bilmiyorum ama videomuza like atmayı, kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bu tarzı nostalji videoların devamı için arkadaşlar desteğinize ihtiyacım var. Yorumlara yazın. Başka ne videosu gelsin nostalji. Başlıyoruz. Yanımda bu arada kim var? Meksiç hoş geldin canım. Ne yapıyorsun, iyi misin? He?
Abi çok iyiyim.
He? Sütünü içtin mi? He?
Mükemmelim. Abi sütümü içtim.
Sütünü içtin mi kardeşim? He?
Sütümü.
Bir tane C S'de bıçak attın diye ne lan bu hava?
Abi bitiremedim sütümü. Bitirip geleyim mi?
Sen ne yapıyorsun?
Ben mi?
Evet.
Bana mı diyorsun abi?
Evet sana diyorum. Sen ne yapıyorsun?
Ben mi?
Lan sokacağım şimdi sana ha.
He tamam abi.
Arkadaşlar bugün yanımda Surreal Espor'dan Meksiç Arda var. Arda'cığım hoş geldin.
Abi ben Arda değilim. <laughs>
Yenge Elif dedin usta.
Arda diyorum ya. Arda beni andı galiba ya. Arda'ya borcumuz vardı. Ne? Arda beni niye andı bir anda?
Abi bilmiyorum.
Ee, düzeltiyorum. Yanımızda Surreal Espor'un en genç, en yetenekli, en gerizekalı oyuncusu Meksiç var.
Aa, abi o sondaki olmadı. Evet.
Ben <laughs> arkadaşlar bugün Meksiç'le altı yıl aradan sonra işaret fişeği deposuna gidiyoruz.
Abi o sondaki olmadı mı?
Sizlerin kimsenin hiç bilmediği, daha önce varmadığı haritada, Erangel'da kimse bilmiyor burayı.
Hı.
Hadi gidelim.
Hadi gidelim. Hadi.
Evet gidiyoruz. Evet o herkesin merak ettiği yere geldik. Vay be. Bir şey söyleyeyim mi? Şuraya kimler atlardı ya?
Kimse gelmedi abi. Rahat rahat şimdi hallediyoruz.
Evet. Şimdi rahat rahat fişeğimizi buluyoruz. Burada bir yerde yüzde yüz fişeğimiz.
Ben şöyle geziniyorum.
Ben şuraya koymuştum abi. Geç yani şurada bir yerde saklanıyor.
Bir şey söyleyeyim mi? Ne kadar güzel. Lan oğlum ah ya. Bak vallahi ağlayacağım.
Abi beni de ağlatacağım ama.
Oğlum şuraya var ya kaç bin tane adam atlıyordu ya. Kaç bin tane adam atlıyordu ya. Burası unutuldu ya. Vallahi unutuldu. P U B G Mobile'ın unutulan haritası ya. Bölgesi. Ah ah. Eskiler bu videoyu izliyor mu eskiler ya? Arkadaşlar eskiler izliyorsa yorumlara yazın bakalım. O dönemler siz de P U B G Mobile oynuyor muydunuz? Bir şeyimiz yok.
Pompalı mermisini fişek sandım abi. Fişekçik yalvarırım.
Biri geldi.
Şaka yapma.
İnanılmaz. Duygulandım, bu adam vurmayak gel.
Gel abi konuşak. Nerede?
Uçuyor lan, uçuyor.
Nereye uçtu abi? Ah atladı. Burada. Önümde. Uçuyor.
Vurdum.
Oy.
Gel buraya gel.
Abi onunla bir konuş abi istiyorsan sen. Aha. Adam.
Bot bot. Ölür müsün? Şununla konuşak lan dur. Kardeşim selamun aleyküm.
Aha adam var abi. Bitir onu.
Lan konuşsana. Hello.
Ne hellosu T R'desin ama.
Burada. Aa adamlar geliyor.
Oo geldi lan buraya. Geldi geldi.
Abi moddan düşüyor bunlar. Modda ölüyorlar ya.
He moddan düşenler.
Evet evet. Bunlar moddan geliyor.
Gelin gelin canım gelin ya. Burada kimse yok.
Burası dolacak abi birazdan. Şimdiden yavaş yavaş doluyor.
Dolsun dolsun güzel.
Ha şu hangardalar. Aa adam indi.
Ne deyindi?
Abi sesini duydum sanki. Ben dur abi.
Sürünüyor sürünüyor sürünüyor. Ben gidiyorum onu vurmaya.
Git abi. Geliyorum. Ben de diğer taraftan çıkıyorum abi.
Her yerden adam geldi lan.
Abi burası var ya şimdi dolacak. Hepsi moddan geliyor. Yatıyor abi üstte.
Vurdum vurdum.
Çok iyisin abi. Aha.
Ay birileri bana kaptırıyor.
Tamam onun canı bir abi hangardan sıkıyor.
Tamamdır.
En sondaki hangarda.
Ay U M P getirdi. Sağ ol kardeşim.
Ben aşağı iniyorum abi.
Ben de iniyorum, ben de iniyorum.
Oraya inek mi abi?
Oynayalım.
Ne oldu abi sana?
Baba sana ne olmuş baba?
Aa uçtum, gördünüz değil mi?
Ne oldu abi?
Oğlum uçtum, uçtum gibi düştüm. Ne alaka?
Ne oldu abi, birine bir şey mi oldu?
Ya benim zamanlamama ya. Al kit de yok.
E, elleyem abi seni.
Kit var mı?
Verdi abi, vermeyeceğim.
Aa adam geldi.
Hangarın içinde abi. Abi patlatman yok mu?
Gel gidek bırak hemen. Gel gidek bırak.
Patlat abi bunu.
Bir dakika.
Bomba atarım ha.
Bomba tarıma.
En sona at abi, en sona.
Yanlış yere attım da.
Evet evet. Tık öyle oldu.
Benim canım yok. Vurdum bunu.
İyisin abi. Aa burada adam durmuş abi.
Öldü mü? Bir can basayım bekle.
O botu vurdu, biz de ona vurak.
Gel gel gel.
Cezasını kes abi onun.
Nerede bu?
Sesi geliyor.
Lan nerede?
Aha arkamdan geldi abi.
Aha bitirdi mi? Oğlum benimle dalga geçiyor bu adam.
Aa kaçıyor. Vur abi. Vur. Çok iyi abi.
Ya güzel kardeşim.
Ben kaç kaç abi, bence şu kutunun arkasına geç.
Gel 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 gel. Gel bot da var orada.
Bence de bence de.
Dur şimdi sen onu kaldır vurursun.
<chuckles> Kör oldum.
Ölmüyor. Ölür müsün?
Abi, onu sonra vur abi ya. O yaşamaya hak etti bence.
Oğlum sen nereden buluyorsun lan bu kitlede? üç tane kit verdim bana.
<chuckles> Abi bilmiyorum ki dört tane vardı. Hepsini de sana verdim.
Allah razı olsun ama ben çalışıyorum şu an ailemiz için. Görüyorsun değil mi?
Evet abi gördün. Hi- İçimden gelmeyerek verdim bu arada.
Allah razı olsun. Ya bizim işaret fişeğimiz nerede?
Fişek yok.
Olacak. Deposu burası.
Abi çalmışlar çalmışlar. Vay be abi. Demek depo değişmiş olabilir mi?
Aa, araba araba araba.
Gidiyor gidiyor. Onun tekeri gitti.
Oğlum burada işaret fişeği olması lazım. Allah kahretsin.
Fişek çık. Fişek yok.
Bulacağız. Aa buldum.
Abi fişeğimizi çalmış olmasınlar.
Yemin ederim buldum.
Şaka yapma.
Vallahi buldum.
<gasps> Fişek.
Aa bot lan. Ay fişeğimizi de bulduk. İnanmıyorum. altı yıl önce bugün.
Duygulandım abi.
Ben de duygulandım şu an bak. Dedim oğlum.
Abi benim benim bir kafama scope açsana abi. Açtın mı?
Açtım. Ya Allah seni kahretsin.
<chuckles> Abi fişeğimizi at.
Haydi bakalım depoya geldik, depoya.
Şimdi abi basacaklar bize şey fişeği.
Yalnız bir şey söyleyeyim mi? Buraya zaten net gelecekler. Şöyle bir hazırlık yapalım.
Abi kaldırma dolu.
Bir şeyimiz yok bu arada ha. Hiçbir şeyimiz yok. Ben şu ortaya giriyorum ya.
Bende bir tane var.
Şuralarda bir yerde bir şeyler vardır. Abi ne?
Git abi.
Abi zaten mermi az. Şunu alayım ben.
Abi burası bize gelebilir.
Biliyorum hiç mermim yok. Mermi almaya geldim.
Ben direkt abi otuz tane.
Burada bir loot falan dönmüş. Burada bir şeyler var.
Buraya ben mi geliyorum? Bunlar fight atıyor.
Adamlar parayı marayı her şeyi almış buradan lan. Hadi delikanlı gibi yorumlara yazın bakalım. Şu an drop'tan ne gelecek? Berkaycığım sana da soruyorum.
Abi söylüyorum. Hazır mısın?
Hazırım, söyle bakalım.
Ee, P doksan gelecek. Bir de yanında A V M.
Bence de bence de ah onu diyecektim ben de. P doksan ve A V M hissediyorum.
Ben, ben de öyle hissettim abi. Büyük ihtimalle de öyle olacak.
Ay body vurdum.
Aha Tugay abi bak. İşaretime bak abi.
Gördüm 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 gördüm.
Arkadaşına geçti bak abi. <gasps> Çekti. Dur abi onun tekerini alak da kaçmasınlar.
Kaçırma kaçırma onları, kaçırma. Aa drop geldi, bir dakika ben şu drop'u bir çekeyim.
Aha bayıldı abi.
Helal lan sana. Ay A M D geldi lan. A M D'yi sevmiyorum pek ama alacağım.
Abi abi al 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 abi arabayı patlat. İki mermiye patlıyor araba.
Geldim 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 geldim. Kostümü de giydim bak bak.
Yapıştır abi.
Aha gitti bir de.
Aha.
Aa öldüler lan.
Bir kişi de var abi orada. Bir kişi daha var bak.
Bekle. Aa o da gitti.
Aha patladı.
Ay. Sonradan geldi kafası. Sonradan geldi. Hadi gidelim oraya gel.
Haydi gidelim abi.
Oğlum bir şey söyleyeceğim lan. Biz önceden drop'u gördük ya.
Aldım abi.
Direkt bunu giyiyorduk ya.
Evet abi.
Bu kamuflajı net giyiyorduk var ya. Kavga ediyorduk hatta bu kamuflaj için. Oyunun ilk zamanları arkadaşlar ya.
Abi şimdi var ya hiç kimse istemiyor onu.
Ya ben bu videoda ağlayabilirim ya.
Bot koşuyor abi.
Ben bu videoda ağlayabilirim. Bir şey söyleyeceğim.
Üstümü çıkar.
Bunun mermisi niye on tane mermi veriyorlar ya? Lan silah alamıyorum.
Abi tam önümüzde.
Silah alamıyorum. Aa botmuş.
Allah!
Allah!
Adam varmış. Ölmeyek ölmeyek abi. Yat burada. Smoke aç.
Bakarsa vuracağım.
İzleyeyim abi ben.
Ay!
Oy! Abi peki onu vurduktan sonra aklıma Zula geldi abi.
Niye lan? Ay.
Kar doksan sekiz oynamış. Aha.
Bottu ama yine de attım iki mermi ona. Keşke atmasaydım.
Abi adamını kaldırmış galiba. Bomba atacağım.
At.
Oo oyun kastı abi.
Bize nereye sıkıyor?
Geldiler geldiler. Tepe geldi abi.
Panda var, panda gördün mü?
Çatıda abi adam. Gel bunu bırak.
Gel oyna oyna. Gel gel gel. Geldim.
Ha uçuyor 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 uçuyor. Kaçıyor abi. Buraya kaçtı.
Ya oğlum niye kaçıyorsun?
Evin arkasında, evin arkasında.
Bomba var mı ya?
Bomba yok abi. Molotof var.
Nereye sıkıyor, nereye sıkıyor? Oğlum bana duvardan falan vuruyor bu adam.
Kayada abi, şu kayada, şu kayada.
Onu vuramadım.
Yanımızdaki bize bomba atıyor.
Oğlum her yerden mermi geliyor lan.
Bomba atacak.
Tamam bir dakika gördüm.
Soldaki nereden sıkıyor? Her yerden. Oha, bunun kaç tane bombası var?
Bak bak adamı biliyorum.
Aa tepede fight çıktı abi. Biz bunu oynasak mı, ne yapsak?
Bize oynadı, bize oynadı, bize oynadı.
Aa uçuyor. İki oldu abi bunlar. Çoğaldılar.
Evet, evet. Bir canı var, helal oğlum sana.
Baygın bir abi. Oynuyorum abi.
Oyna oyna oyna, geldim ben de.
Bu da baygın abi.
Helal lan sana.
Oha bunun P doksanı var.
Gel gel, P doksan sıkan buydu zaten. Alayım P doksanı ya.
Al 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 abi.
Diğeri nerede baygın?
Aha M G'si varmış. Baygın, onu çektim abi ben. Evin bak kenarında burada. Oraya ne yapsak abi, oynasak mı? Bitti mi acaba fightları?
Bilmiyorum ki. Aa gördüm lan, çok yukarıda.
En tepede mi?
Aşağı mı iniyordu lan o?
Orada bir tane panda var. Onun pandası galiba. Bagimiz var abi, ne diyorsun?
Şurada biri var, şurada biri var, dur.
Aa tekeri yokmuş.
Onu bir görürsen bekle bekle bekle.
Bize bir tane.
Burada bir yerde o. Oğlum ben yanlış görmediysem burada bir adam var.
Bayabiliyor musun abi?
He?
Bayabiliyor musun?
Gö- göremedim işte, yerini göremedim. Daha yeni buradaydı, bir kere gördüm ama. A A M D'nin iki mermisi var ya.
Allah Allah.
Oğlum o, o oradaki uçtu mu acaba ya?
Sanki kaçıyor.
Gel gidek lan. Gel gidek.
Onun tekeri yok abi gel. E, üstte inşallah ölmezsin. Aha pandayı binmiş abi.
Aa gördüm gördüm gördüm, pandayı gördüm.
Kovalıyorum.
Kovala kovala kovala.
Aa bir sıkıyor sıkıyor abi, adam sıkıyor. Tepede duracağım.
Sıkandan kaç, sıkandan kaç.
Bunlar bize oynuyor abi. Burada kalalım. Oo iki kişi çıktılar.
Helal sana. Kardeşim ne yapıyorsun, deli misin ya? Bir şey söyleyeceğim.
Aha teker gitti abi, tekeri aldım.
Ben pandayı devirdim. Sen adamlar lanet olsun. Aa P doksan varmış bunda da.
Abi adam, adamlar çok tehlikeliydi. Bir şey, biri koşuyor abi.
Nereden?
Ha biri de gelmiş buraya.
Bekle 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 bekle.
Biri yakın, biri de uzakta abi şurada.
Uzaktakini göremedim, bekle. Aa gördüm.
Uzaktaki bir şey gözükmüyor. Aynen.
Ya bot ama yapacak bir şey yok.
Çok iyi abi. Ha yakına geldi abi, dibe geldi.
Ay beni vurdu. Beni bırak, beni bırak, beni bırak. Ben kaldırıyorum. Bir canı var onun ya.
Tamam abi.
Helal sana. Arkamız gelir mi?
Arkamız gelmez bence. Kaldırma emeklerin mi gitti abi? Sanki ben araba gördüm bir yerden ha. Aynen aynen. Kaldırma emeklerin gitmiş.
Tamam çok güzel. Ee, benim şuradan bir K N T var mı burada ya? Lütfen olsun lütfen.
Abi bakayım hemen. Bence değiş abi. A M R'yi bırak.
A M D'yi bırakacağım zaten de.
Mermisi azsa.
Ne alayım? Avuk alayım mı? Aa M G var lan, M G var.
M dört var abi. Ne diyorsun? Abi sen var ya M G'yi oynuyorsun ha.
Vallahi M G var.
Al bence.
Bu arada evet M G güzel.
Bana biraz mermi vermen la yok, gerek yok.
M G bayağı iyi. Atarım abi atarım, sıkıntı yok. Ha araba oynadı Tugay abi. Bak sıkıyorlar. Bizim İrade geliyor abi. Kaçtı abi.
Diğeri nerede lan? Diğeri nerede?
Arabamız da yok abi, tekeri gitti ya. Panda yok muydu abi aşağıda? Panda vardı galiba.
Ya benim yeleğim, kaskım komple gitti ya.
Gel abi.
Bir dakika. dört x sprey atılır mı lan M G ile?
Abi yok biraz zor.
Oğlum biz zorları severiz.
<clears throat> Abi yokuz.
Hah.
Biz yokuz yok.
Sür bakalım.
Sür kaptan.
Arkadaşlar altı yıl aradan sonra fişek deposuna getiriyorum dedik. Fişeğimizi buldum. Ve şimdi de düşmanlarımızı avlıyoruz.
İşte bu.
Vay be es oğlum.
Ha burada smoke vardı gitti.
Eski George Bull olsaydı şu an var ya yirmi otuz kilimiz vardı ya. İki kişi. Kaç kilim var senin?
Abi yedi. Senin?
yedi. onda bende on yedi. Bir de etkinliğe atladığımızı düşün.
Rahat bir iki kişi otuz vururduk.
Etkinlikten buraya gelseydik var ya daha çok kilimiz vardı ha. Aa gördüm adamı, gördüm.
Aha adamı gördüm abi. Bak şurada duracağım abi.
Dur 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 dur.
Bekle bekle abi, şurada cover'ımız olur.
Aa solumuz.
İn abi. Vuralım bunları.
Kilimi aldım.
Eve kafa attılar abi.
Oynadık mı onlara? Aa fişek geldi.
Oynadık abi gel. Fişek mi?
Gel fişeğe oynayak. Gel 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 gel.
Gel abi gel gel. Bizim fişeğimizi atmışlar. Aha.
Oğlum ben binemedim. Ben bin...
Bekle abi bin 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 bin. Sen mi süreceksin abi? <laughs> Sen bana bir şeyler oluyor abi burada, anlamadım.
Sen sür. Vallahi bir şeyler oldu. At bizi.
Gidiyoruz. Bizim fişeğimizi atmışlar demek he?
Hadi bakalım. Fişek deposundan fişek geldi.
Gelin buraya.
Let's go. Go.
Abi bizim olanı geri alacağız.
Oy üstüne drop da attı.
Ne diyorsun?
İkisine de oynayacağız ya.
Abi ikisi de bizim.
Tek korkum ne biliyor musunuz? Yeleğim yok. Ama orayı vurursak yeleğimiz de olur.
Eli halledeceğiz abi şimdi.
Hangi yürekli adammış oradan böyle.
Bizim fişeği alıp oraya mış atıyor abi çaktırmadan.
Aynen şimdi biz de ona çaktırmadan.
Ee, alacağız.
Ay sağlam kastı yalnız ha.
Abi bunlar oho tiplere bak.
Ay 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 ay.
Abi tam bu eğimde duracağım abi, bayıp oynayalım.
Dur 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 dur. Tamam dur oyna. dört x deneyeceğim.
Bekle abi.
Ee, evet aslında kötüymüş.
<laughs> Şey bir, biraz.
Ama vurdum ya ona. Yerde bir tane daha var. Yerde iki tane var. Oynadık buraya ya.
Abi bunlar kalabalık bu arada.
Evet evet kalabalık.
Bayıp oynamamız lazım. Arkamız markamız gelebilir Tugay abi. O arkadakiler vardı ya Oğuzlar.
Ay evet. Aa tepe var lan, tepe var. Tepeyi gördün mü?
Tepeye görmedim. Ha sağ üstte.
Aa baydım birini.
Oy çok iyisin. Abi arkaya adam geldi. Gel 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 Tugay abi. Kaç kaç kaç. Uçarak kaç abi, ben oynuyorum o evi.
Kaçamadım, öldüm.
Allah.
Geldi. Ağaç. Ah be.
Ah be.
Ah be.
Arkamız geldi ya. Gelecek dedim geldi abi ya.
Ah be.
Geldik geldik. Abi burada bir yerde fişek olması lazım.
Hemen hemen depoyu bir kurcala şuralara. Ben ben sahaya gidiyorum.
Hemen, hemen şu kenarları. En arkalara bir bakmamız lazım abi. Ben en arkaya atmıştım da.
Bak gelir gelmez bulamadım. Şey atlayamadım.
Köşelere iyi bak abi, köşelere. Aha!
Buldun mu?
Abi tam köşede buldum ya. Ben dedim yani. Tam şu köşeye şey attım dedim.
Yemin et. Oğlum deposu bura diyorum, inanmıyorsun ya. Bakın.
Abi işte. Ama alan değiliz abi, biliyor musun?
Ya hiç önemli değil kardeşim. Biz depoya geldik. Bizim önemli olan olayımız bu. Bak ikinci oldu.
Abi şu
İkinci oldu. Atladık bulduk. Bir de e-sporcu var yanımda. Bir de saklanıyor ya.
Öldü.
Sen attın fişeği. Ha, alan dışıyız.
Yok abi alan dışı diye atmadım. Cebime koydum.
Ay kıyafetini gördün mü?
Evet abi artık benim kıyafetim.
Aa giysene.
<laughs> Dur abi.
Of of çok güzel oldun biliyor musun?
Evet. Abi şuraya bir gel abi o zaman şu kenara.
Geleyim ben şöyle.
Abi şu şuraya.
Bir dakika. Hani yukarıdan gelen olmadı ya.
Alsam mı? Abi bu sefer uçak uzaktı ya. Büyük ihtimal o yüzden.
He.
Güzel günler mazide kalmış.
Abi önce önce şunu bir sahibine vermem lazım abi. Önce bunu bir sahibine bir verelim şöyle.
Ver canım. Ver, teşekkür ederim.
Şimdi gel abi.
Arkadaşlar e, depomuzda bir tane fişek kalmış galiba. Aldık ama. Yalan çıkmıyor, görüyorsunuz değil mi? Her indiğimizde çıkıyor.
Aldık.
Aa adam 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 adam.
Dolanıyor. Nerede?
Solda. Sola uçtu. Kaldırmam vardı lan burada.
Kaldırma uzakta abi.
Arman burayı koyma.
<laughs> Buraya koy, buraya koy.
Adamı vurdum. Oynadım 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 oynadım.
Geliyorum geliyorum geliyorum. Abi bir kişi daha var abi.
Bir tane daha bir tane daha. Gördün mü o adamı da?
Gördüm abi sağdaydı.
Bekle bir bombalayacağım onu.
Kaldırdı abi adamını kaldırdı.
Tamam.
O bomba gitmedi. Abi dikkat et evin solunda falan patlayabilir.
Lan nasıl lan?
Burada.
Bir canı var onun, headshot'lı.
Eve çıktı, eve çıktı. Evde abi ikinci katında. Çatıda çatıda çatıda.
Tamam tamam.
Abi şunu bir hallet.
Bekle. Ölmesi lazım onun. Ölmedi. Gel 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 gel.
Geldim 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 geldim. İki kişiler abi, iki kişiler.
Tamam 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 oynadım.
Oyna abi.
Bunlar G G.
Oy. Çok iyisin abi. Abi biz bir şey yapmadık değil mi?
Yalnız az önce bir şey oldu. Bir şey atacağım ya. Rozhok tepesinde atacağım. Herkese meydan.
Abi.
Aa bir tane daha e-sporcu geliyor. Ölür müsün artık ya? Bir tane daha e-sporcu var galiba.
E-sporcu öldü.
Şu kitimi basayım. Ondan sonra Rozhok tepeye çıkıyoruz. Oğlum benim mermim kalmamış lan.
E-sporcuyu çek abi. beş elli altı mı?
beş elli altı falan.
Abi sanki loot'ta vardı. Bir bakayım abi, geliyorum yolundayım.
Aa atamıyoruz.
Nasıl? Aa alan değiliz abi.
Alan değiliz. Gel gel gel. Nerede atıyoruz? Neredeyiz? Dağda! Adam sıkıyor.
Abi gel gel. Tam barıştık abi, gel kaçak.
Gel gel.
<laughs> Gel gel barıştık. Anam.
Nereden sıkıyor? Bir yerden V S S mi atıyor?
Şey abi.
Arkamız.
Abi yok mu burada atmamız sonra onlar bize rushlamız falan?
Atıyorum, onları çağırıyorum.
Abi onlara bir mesaj çek de abi.
Yüreği varsa gelir.
Ben şurada sana küsmüştüm, onu bir tamamlayayım da.
Tamam sen o küsmeni bir bitir.
Ben bir yukarı gittim abi. Gelirsin abi, arkamdan gelmen lazım.
Düşmanı işaret fişeğiyle çağırıyorum.
Abi şu, şu köşeye geçsene abi, şu köşeye bir geç.
Bak fişek geldi, fişek.
Git git git.
Bir tane daha fişek var solumuzda. Bize meydan okuyanlar var burada.
Aha. Abi bizim depodan son kalan fişeği almışlar.
Oraya da gideceğiz.
Orayı da halledeceğiz.
Oraya da geleceğiz.
Abi kafama bak.
Ya seni...
<laughs> Ah araba geldi.
Aa. Onanı. Bir dakika.
Panda geldi, panda geldi abi, panda geldi.
Nerede panda?
Dolanıyor, dolanıyor, dolanıyor.
Pandaya bayağı sıktım yalnız.
Aa kendini kaldırdı.
Ay bitirdi.
Hayır.
Bitirdi. Bitirdi. Aa!
Halledeceğiz abi dur.
Beni kaldır. Çok iyisin oğlum. Bitir onu. Beni kaldırdın mı?
Oo kaç kişi oynuyor? Seni kaldıracağım abi. Gideceğim şunu.
Fişeğimizi al. Bırakma fişeğimizi. Çok iyisin.
Abi.
Canım.
Geliyorum.
Gel.
Geliyorum.
Bu kadar erken mi?
Abi ne erkeni? Çok geç.
Oğlum bir şey söyleyeceğim. Orada adam yok mu? Aa indi vallahi.
Abi ooo.
Ay adamlar indi.
Ne yapacağım?
Başka bir yerden kaldıramıyor mu?
Abi bir dakika var. Yetişirse Yasnaya'ya gidiyorum.
Git ya Yasna'ya git ya. Riske atmayalım. Var.
Ah adam indi.
Ez ez bunlar az öncekiler. Helal.
Ezdim.
Helal lan sana.
Geliyorum. Geliyorum.
Geldim işte dostum yüzü.
Hayır. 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 Aa.
Yapma lan.
Abi intikamımı alman lazım.
Ben ben de havada öldüm. Ben de havada öldüm. Ay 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 ay. Ay ay ay.
Aha.
Ya oğlum nereden vurdu?
Çatıdan.
Ya çatıya mı çıktıydı? Ya Allah kahretsin ya. Arkadaşlar videomuz böyleydi. Videomuzun amacı win almak değildi. Gerçekten çok değerli yılları beraber atlattık. Birçoğunuz beni altı yıldır yedi yıldır takip ediyorsunuz. Öncelikle sizlere çok teşekkür ederim. Tekrardan geri döndüm. Çok güzel mesajlarınızı alıyorum. T G ordusu tekrardan toplanıyor. Sizlerden ricam videomuza like atmayı, kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bildirimleri de açarsanız, o zili açarsanız beni çok mutlu edersiniz. Her videodan haberdar olursunuz. Bu videoda sizlere oyunumuzun ilk zamanlardaki duygularını hissettirmeye çalıştım. Umarım bir eskilere dalmışsınızdır, bir eskilere gitmişsinizdir. Sizleri çok seviyorum. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Öpüyorum. Buradan çıkan videoları izleyebilirsiniz. Bay bay.